His gözüyle kalp gözü arasında ince bir fark vardır. O farkın beyanı budur ki, muhakkak his gözünü, yani bildiğimiz gözü duvar ve aşırı derecede uzaklık ve aşırı derecede yakınlık ve kesif cisimler perdeleyip idraki isteyen kimse ile idrak edilecek olan şey arasına perde olur. Duvar vesaire. Ve bu hal his aleminde adet olarak ortaya çıkan bir kusur ve acizliktir. Örneğin bakmak istediğimiz bir manzaranın önüne bir adam gelse onun kesif vücudu gözümüze perde olur. O manzarayı göremeyiz. Bakışımız o kesiflikten geçip de o manzarayı göremez. <clears throat> Bu görememe cisim gözü için bir kusur ve acizliktir gözümüz için. Fakat his aleminin adeti böyle değildir. Basiret gözünde böyle bir sorun yok. Ve nebi veyahut veli bazen bu his aleminin adetini yırtar. Nitekim sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ben sizi arkamdan görürüm buyurdular. Daha önceki sohbetlerimizde dile getirmiştik. Resulullah Efendimiz de 360 dereceden görüşe sahipti. Yine veliler de öyledir. Belli bir makamdaki, mertebedeki veliler 360 dereceden her şeyi görürler. İlle baş gözüyle görmek zorunluluğu yok onlarda. Oysa his aleminin adeti bir insanın önünden gözleriyle görmesiydi. Arkadan görmek ise adeti yırtmaktır. Ve zamanımızda parlak fikirlerin sahiplerinden olduklarını iddia eden birçok cahiller bu adeti yırtmayı inkar ederler. Oysa bilimsel buluşlar bu ahmakların cahilce inkarlarına peyderpey cevap vermekte ise de onlar bunun dahi farkında değildirler. Örneğin gözün önüne bir kesif cisim gelince ilerisini görememesi his aleminde bir adet iken röntgen ışınlarının keşfi bu adeti bir dereceye kadar yırttı. Demek ki his aleminde olan adetlerin bazı vasıtalar ile yırtılması mümkün imiş. Şimdi bu adetin yırtılması için daha birçok gizli kalmış vasıtalar vardır ki onlar bu inkarcı cahillerin bilinmezidir. Nitekim günümüzde artık öyle aletler yapıldı ki duvarın dahi arkasındaki vücut ısısından hareketle tespit ediyor. Duvarın arkasında kaç tane insan var mesela, bunu artık askeriye de kullanıyor operasyon yapacağı zaman. Bir oda içerisinde kaç canlı olduğunu tespit edebiliyor bu aletlerle. Artık duvar da engel olmaz hale gelmiş oldu.